Evet arkadaşlar, ben Bay Paradox. Nasılsınız? İyisiniz umarım. Hepinize iyi dilekler diliyorum. Ee, yeni bir videoyla karşınızdayım. Video çekmeli uzun zaman olmuştu ve bir geri dönüş yapayım dedim. Bugün Claude Gameplay birinci videomuzu çekmeyi planlıyorum. Claude'u e, eski mainlerimden ve oynaması çok hoşuma gidiyor. Bakalım. E, Gold Lane'e gideceğim. Oradan kasacağım. İtemlerimi düzmeyi unuttum yanlışlıkla. E, şey yerine. Bunlardan hangisini değiştirebilirim diye düşünüyorum. Vahşi Savaşçının öfkesi yerine bozulma tırpanı almayı planlıyorum. Karşıya bakalım hemen. Moskov, Badang, Hylos, Saber, Lylia. Ve evet, hepsinden nefret ediyorum. Ama late'de pek bir şey, bir iş yapamazlar Moskov hariç. E, Lylia slow verirse sıkıntı. E, Saber'a karşı kalkanımız var ama çok fazla kasılmaması lazım. Hanzo'muz umarım karşı ormana bir şeyler yapabilir. Hylos tank olacak. Hylos çok gıcık. Önceden çok gıcık bir tanktı ama galiba ya normal nerf yedi ya da gizli nerf yedi, artık eskisi kadar pek tutulmuyor. Ee, Badang. Badang da çok gıcık bir hero. Duvara muvara vuruyor tüm takımı. Moskov. Zaten Moskov'lardan nefret ediyorum. En iyi A D C'lerden birisi sayılır çünkü benim için. Claude, Moskov, e, bu ikisi. D Y S S. Yani Prodi bana göre çöp. Çünkü suikastçiler çok kolay düşürüyor. Da, daha çok stun olmayan suikastçiler. E mesela Benedetta'dan çok kolay Benedetta'dan evet çok kolay kaçabilir. Ondan sonra Lancelot'tan çok kolay kaçabilir. Ama Moskov'u kesebilecek bir suikastçı bana göre Saber. Ee, Benedetta çok iyi bir Benedetta olması lazım. Şey olması için. İkinci skillini dodge'layabilmesi için. Çünkü ikisini birisinin ikinci skill'i stun vuruyor. Benedetta ise stun'ı savaştırırsa kendisi stun vuruyor. Onun stun'ını çalıyor gibi bir şey. Ah, ilk defa stun çalan bir hero. Evet, zaten gıcık aldığım için benim karşıma Moskov gelir. Maalesef oyunu biraz uzatmamız lazım. Haydi bakalım, haydi haydi. Korkutmaya geldi. Biz şuralardan bir şeyler yaparız bakalım bakalım. Gold'umuzu alalım. Oo, Moskov'umuz karşı Moskov iyi oynuyor. Hoşuma kaçtı. Biraz zorlayıcı bir rekabet olacak. Franco'muz dalga geçiyor. Hemen ilk item canavar avcımıza çıkalım.
Hop sen nesin be? Ama ultim olsaydı onu kesin keserdik. Ya da benim dört olmam lazım. Bak geri çekil. Moskov. Geri çekil kardeşim. Moskov. Moskov solo git. Of ya. Bir de yabancı olduğundan anlamıyor. Beni gönderecek soloya resmen. Lanet olsun. Ya resmen şu oyunda yabancı oyuncular gelmesinden nefret ediyorum. İngilizce... Ah evet. Şaşırdık mı? Hiç. Sabo, Hanzo, Hanzo. Hanzo üstte bir git. Hanzo, Hanzo gel git işte. Bekle, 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 bekle. Hop fake. İşte bu yüzden Claude. İşte bu yüzden Claude. Ama hiç kasamadığım için lanet olası bir Moskova yüzünden çok fazla geri düştüm. Yani ne yapabilirim ben bu el? Sadece farm yapacağım. Sadece. Ve dua edeceğim. Badan kodlardan çıkmasın diye. Dört olmadığım için, ya, canavar avcısı çıkmadığım için. Bak aha. Tam da bundan bahsediyordum. Canavar avcısı çıkmadığım için ultimi milyonlara attım. İkinci dalgaya kadar canavar avcısını çıkarım umarım. Kill lazım bana. Geri yakalamak için kill lazım ve gold olarak bizden çok ben öndeyim. Ama karşıda Badang'la Layla'ya beni geçmiş çünkü Badang soloda tek kaldı. Karşısında rakip yoktu. Evet. Ah. Bekle bak bak bak. Ah, olmadı olmadı olmadı. İki kere attım. I am faker, I am faker. Abi be ama çok kasmışsın sen. Öf. Üste gank. Please. Ultimi milyonlar atmasaydım onu orada yerdim. Neyse Saber düştü. İyi Saber da kasmasın. Ah. Badang'ın bir tur düşmesi lazım. Badang'ın çünkü beni de kesti. Gold olarak çok öne geçti. Ha hadi hadi be hadi be. Alamaz. Shit. <laughs> Of hiç gülesim yoktu ama.
Ölmüyor ki abi. Adam ölmüyor bir de. Seviye yedi oldu. Moskova Allah senin cezanı versin Moskova. Türk Telekom müşteri hizmetleri. <laughs> Of. Ya bu arada şeyimiz, Odetimiz Türk Telekom müşteri hizmetlerinde çalıştığı için öyle diyor ve evet, şaşırdık mı? Hiç şaşırmadık hiç. Aa, şeyin canı bir. Odet geri çekil. Odet geri çekil. Odet geri çekil. Geri çekil kanka, geri çekil. Heh, at base'ini. Evet. Şaşırdık mı? Şaşırmadık. Aa, Moskov Türkmüş. Moskov ne yapıyorsun kardeşim? A D C aldığımı bile bile A D C alanlardan. Bunlar cehennemin en alt katında yanmaya hak ediyor. Ormancı. Abi şuna bak. Şuna bak ya. Öf. Ben alt lane'e ya da falan gideceğim abi. Adamlar iki kere, iki üç kere düşürdü. İki kere düşmüşüm. Moskov git üste kardeşim. Git Badang'la sen uğraş. Uğraş. Git Badang'la sen uğraş. Altta free free kas kasılamıyor da. Ha şuna bak. Evet, şaşırdık mı? Şaşırmadık. Ah, neyse neyse, sakinlik sakinlik. Mid S S verir herhalde birinin geleceğine dair. Şu farmı alıp kaçarsam mükemmel olur. İyi. Sol tarafım boş olduğu için o taraf sıkıntı olmayacak. Sağdan gelecekler. Sağdan gelecekleri zaman da görürüm. Evet, farmımızı aldık, geri çekiliyoruz. Badang şu an çünkü haritada görünmüyor. S S'i yok. Badang altta. Üst kuleyi açarım. Üst kuleyi hem de çok güzel açmayı... Açmalıyım o üstü. Hadi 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 hadi. Altta Moskov can çekişiyor gibi. Ama burayı açarsam... Ah. Mükemmel. Sağdan ya da arkadan gank yersem işim biter. O yüzden biraz otta duracağım. Çu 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 çu. Midi oyala abi. Oyala midi. Oyala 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 oyala. Ah mis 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 mis. Şimdi kaç kaç. Badang geliyor, kaç. Mid'den S S aldım. Hı.
Abi hayır, sen nasıl bir hasarın var abi, şunu bir düşürün ya. Badang'ı düşürün abi. Kule açtırmıyor adam. sıfır üç gidiyorum Moskova yüzünden. Moskova report abi. Moskova report. Adam bildiğin geldi benim far şeyimi, lane'imi ele geçirdi. O değil, lane'imi ele... Heh, heh, bari bak öl, öldü öldü. Uf, mükemmel. Sen nesin? Dünyanın en iyi Moskova musun sen? Öldü. Neyse. Hayır. Evet. Mo Fra hayır. Ah, Layla çok zorluyor. Layla çok zorluyor. Evet. Hah. Da abi şu ikinci skill az daha biraz düz düzgün atsak. Ah. Oo, Allah'tan yakması yok. Yakması olsa Allah'ıma kavuşuyordum. Neyse, bir kill aldık. Toparlayacağız abi. Toka toparlayacağız. Üstten bir kule açtım. Baden zaten oyun sonu bize bir şey yapamazlar. Çünkü Moskov'umuz var, Odette'imiz var, Claude'umuz var. Karşı Badang Badang'ın late'de mi iş, late'de bekleyiş yapacağını düşünmüyorum Badang'ın. Ee, o ha fırtına. Bundan sonra bozulma tırpanına geçelim. Aa, mid. Evet. Moskova Allah'ına kavuştu. Helalin var Moskova. Moskova global bir. Moskova global. Bak. Badan arkadan gelecek. Hepiniz orada bir toplayacak. Orası bir kere iki artı iki. iki artı iki dört pardon. Ulan atasözünü bile doğru düzgün söyleyemiyorsun. Ha. Evet. Hayır. Geçmiş olsun kanka.
Seni burada kesemezsem ben ölürüm. Bir daha hiçbir yerde kesemem. Kestim. <laughs> Kestim, kestim, kestim. <laughs> Of. Bak bari gitmeden bir kill alıp gidiyorum Moskovcuğum. Ki bence gold olarak öne geçmiş birini düşürdüm. Heh, heh, al onu, al onu, al onu. Al onu. Moskov'un skoru iki iki bir, benimki iki dört sıfır. Toparlayacağız abi, toparlayacağız. Bozulma tırpanına geçeyim. Oradan sonra saldırı çıkmayı bırakacağım. Yetiyor saldırı. İki tane savunmaya geçeceğim. Ee, savunma olarak kıyamet kanatları olur. Bir de fiziksel hasara karşı bağışıklık mı çıksam diye düşünüyorum. Doğa rüzgarı. Ama daha güzel savunmalar bulunabilir. Ölümsüzlük. Ölümsüzlük iş yapar. Evet. Abi şu Moskov, yani şöylelerinin sizin oyununuza gelmemesi için lütfen reportlayın oyun sonları. Yani sizin oyununuza da gelebilir. Sizin de lane'inizi ele geçirebilir. Sizin de oyununuzu da fitleyebilir. O yüzden saygı duyun. Hah. Evet, geçmiş olsun. Zınk. Ben kaçarım. Hop fake. Tabadan kodlardan modlardan gelecek. Ona, o da iki iki dört. Ya da Lord mu alıyor? Hayır, Lord almıyor. Badank it gibi kastı Badank. Neyse, bozulma tırpanı daha çıkamadım mı? Çıkmışım. Savunmaya dön, savunmaya dön. Kıyamet kanatları ve ölümsüzlük. Kıyamet kanatları ve ölümsüzlük. Çünkü saldırım yerinde. Öl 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 öl. İyi, biri çıktı, biri çıktı, birisi iyi. Bekle şimdi, bekle. Saber'ı deneyeceğim. Hayır, bekle. Hayır. Hayır, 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 hayır. Hmm. Belliydi orası. Midin kuleyi savun abi. Savun midin kuleyi. Biri biter. Onu onu alacağım. Onu seni alacağım. Öl. Kaç. Kaç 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 kaç. Middeki Badank.
Bekle şimdik. Kaç. Böyle abi vur kaçla yap anca yapacağız. Heh heh. Ama o çok vuruyor. Çok vuruyor o. İyi öldü öldü öldü. Sen bana yetişemezsin kanka. Moskov alttan yar, Moskov alttan yar kanka. Aa, karşıda iki çarp var. İki çarp varken Lord yapamayız. Kıyamet kalkanımızı çıkama şey kıyamet kanatlarımızı çıkamadık. Onu çıkayım abi. Ondan sonra bir tane sesli sohbet, sesli sohbet aç ne abi? Konuşmayı da unuttuk. Vahşi güç zırhı mı çıksam ya da? Buradan vahşi güç zırhına döneyim. Döneyim. Vahşi güç zırhına döneceğim. Ee, ormanları ben alayım. Ormanları ben alayım abi. Bizim Moskova'mız çarp mı almış? Evet. Çarp alıp benim gold lane'imi, gold lane'imi ele geçiren koca yürekli Moskov. Ah. Neyse. Kaç. Kusura bakma Franco'cum. Seni orada satmak zorundayım. Çünkü bu oyuna sadece kimseye güvenmiyorum. Bu el solo gideceğim sadece. Ah, bu da ne çıkılmaz şeymiş. dokuz yüz yetmiş. Üstteki farmdan alırım. Üstteki farmdan alırım. Hadi. Hah. Ölümsüzlük. Git abi ölümsüzlüğe. Franco'muzu öldürtmeyelim. Evet, Odette'imiz A F K. Ya da üstte. Üstte oyna üstte. Abi. Abi bu ne vuruyor? Cidden şaka maka o ne vurdu? Hop git. Elendin. Ölümsüzlüğümüzü alalım. Hop. Can çalmaya bak. Ananı avradını. Ha, anca böyle. O ne can çalmaydı öyle. Oh. Neyse Badank doğuyor da. Benim bir yerden şöyle can çekmem lazım. Ya da şu farmı da alalım. İnşallah o farmı alırken bir Badank baskını yemem.
Hiçbir fikrim. Bak bakalım ne çıkmış. Abi can çalacak şey de yok ki itemi. Ha, doğa rüzgarı basmış. Doğa rüzgarı basmış. Doğa rüzgarı bastı abi. Neyse uğraşmayacağım. Heh, tam da dediğim gibi late'de pek iş yapamayacaklar. Hop. Abi o beni alır. Ama müşteri hizmetlerinde çalışıyor kardeşim. Yapacak bir şeyimiz yok. İşine saygı. Hah. Gel buraya bebeğim. Gel buraya. Sen oyun başı kimle uğraşıyordun? Sana ultimi atarım kardeşim. Şuradan şöyle alalım. Evet. Mükemmel. Badank çıktı. Şimdi Moskova zorlay- e, Moskova zorlayacak bizi. Moskova'nın zorlamaması için de ah gördüm seni. Moskova'nın zorlamaması için kasmalıyız. Kasmalıyız. Moskova çünkü karşı Moskova. İyi, benle eşit kasmış. Ölümsüzlük. Saldırı mı? Ölümsüzlük. Ölümsüzlük geldi. İyi abi. Oraya çıkart kanka onu. Onu Mos... Abi altı üstü bir Moskova. Nasıl çıkartamıyorsunuz şu Moskov'u? Heh, bu kadar. Çaktırma çaktırma. Çaldım çaktırma. Daha midin kuleyi açamamışız ki. O da var. Adamlar zorlandığı an mide gider. Zorlandığı an mide gider. Bekle. Bekle. Dal. Ha şu attı. Ulti attı. Daha ben zorlarsam öleceğim. Hatta bir yerlerden can çalmalıyım. Can çalmalıyım. Can çalmalıyım. Hah. Oh. Verilmiş sadakam varmış. Neyse ölümsüzlüğün gitmediği iyi oldu. E abi oyunu topladık. Topladık. O güzel. Topladık. Aa. Kanka geri çekil. Kanka kanka. Abi. Badank çok kötü yerden yakaladı. Badank bayağı kötü yakaladı. Oyun Moskov'la bize bakıyor resmen. Zaten şu an bir Moskova M V P oluyor bir ben. Franco onu çekseydin orada biterdi de. Mosk ah. Bizim Moskova oynamamız lazım Moskova. Savunma çıkmamış. Evet savunma çıkmamış.
Çek. Çek ya da ulti at. Çek ya da ulti at. Çek ya da ulti at. Abi şuna çek ya da ulti at. Çek ya da ulti at. Bu kadar zor olamaz. Altı ittirelim altı. Ah. Evet. Sıçtık. Franco Reis ölümsüzlüğüne güveneceğim de güvenemiyorum ki ona da. Bir A F K'mız varken bence yine bu kadar iyi gittik. A F K olmasaydı keserdik. Gerçi yine de yapacak bir şeyimiz yok abi. Hayır. Hop. Bas şu kalkanı. Üstü bana bırak. Üstü bana bırak. Savunma çıkmamıza rağmen fazla ölüyoruz. Hasarımız yetmiyor gibi yine de. Bir tane umutsuzluk mu çıksam diyecektim ki umutsuzluğu satıp yani bir şey satıp umutsuzluk alamam. Heh. Güzel. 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 Çık aradan çık. Moskova çıktı. Badank yaşıyor. Badank'ı da al abi. Al şu Badank'ı evden. Heh. Onu yakalarız kanka. Sıkıştı. Abi hayır. Hayır. İnfaz ne ama? İnfaz ne? Ölümsüzlüğü sat abi. Ölümsüzlük iş yapmıyor. Buradan ne çıkabilirim ben? Hasar azaltma aslında bu olabilir bak. Alınan hasar yüzde kırk düşürülür. Fiziksel can çalma yüzde kırk düşür, dış, arttırılır. Yani düşmanın fiziksel saldırısını azaltma olabilir. Hmm. Ya da saldırılı çıkabil, çıkılabilir. En yüksek fiziksel saldırı. Şu an fizikselim kaç ki? üç yüz yirmi üç. Al abi umutsuzluk. Al al. Aha. Abi çek Lord'u. Da Saber otlardan falan çıkarsa siz orada bir Saber yok da. Hah. Belliydi. Ben yokken girmeyecektiniz ben yokken. Benim umutsuzluğa yöne umutsuzluğu almam lazım hatta. <laughs> Fiziksel saldırı karşının karşının fiziksel salması kaç? Aslında savunmaya hiç gitmesem mi? O da olabilir. Umutsuzluğu alırım. Şeyi de satarım. Ha, Lord gitti. Çünkü Badanga'ya hiç vuramıyorum. Badanga ve e, Mos Franco'ya Franco'ya. Çu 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 çu. Hayır abi hayır. Ah no. Hacı tamam, güzel güzel, çok güzel çok güzel hatta. Ee, mide oynar mıyız mide? Mide bir bok yapamam ben.
Layla çünkü çok vuruyor. Athena'nın kalkanı deneyebilirim. Belki işte. Abi adam niye tek gelsin ki? Hah, Layla geldi. Can çal, can çal, can çal abi. Tek şans can çal. Lord'un canına bilerek bakmıyorum çünkü bakınca sinirim bozuluyor. Karşı çok vuruyor. Cidden çok vuruyor. Umutsuzluğu çıktım da. Adamlara dokunamıyorum. Sorun orada. İtem olarak mı hata yaptım? Karşı mı? Karşı late'de iş yapamıyor diyen kafama ev. Bitti. Bir videonun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz like tuşuna basmayı unutmayın. İyi günler dilerim.